Kardeş kıskançlığı. Gelin kardeş kıskançlığı üzerinde biraz konuşalım. Bir metafor üzerinden gitmek istiyorum. Düşünün, kralsınız, kocaman bir sarayınız var. Herkesin imrenebileceği, herkesin sizin yerinizde olmak isteyeceği bir hayatınız var. Her şey çok güzel, her şey gayet yolunda ilerlemekte. Ve bir anda hiç beklemediğiniz bir süre içerisinde birisi çıkıyor ve size diyor ki artık buradaki her şeyin yarısı benim. Bundan sonra her şeyi benimle paylaşmak zorundasın. Krallığının yarısı artık benim. Ve siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bunu kabul etmek zorunda kalıyorsunuz. Şartsız, şurtsuz, koşulsuz onu kabul etmek ne kadar mümkün? Bunun üzerinde biraz düşünelim. İşte kardeş kıskançlığı da tıpkı bu örnekte olduğu gibi aynı olaylar yaşanmakta. Evde bir anne var, bir baba var ve sadece bir çocuk var. O çocuk o evde saltanatını yaşıyor resmen. Annesi bütün ilgisini kendisine veriyor. Babası bütün ilgisini çocuğa harcıyor. Evde bir oyuncak alındığında o oyuncak sadece o çocuğun. Ve bir anda annenin sevgisi yarıya bölünüyor. Babanın sevgisi yarıya bölünüyor. Evdeki çocuk odası artık iki kişinin. Evdeki bütün oyuncaklar artık başka birinin de kullanımına sunuluyor. Düşünün, bu durum ilk çocuğumuz için ne kadar normal bir durum olabilir ki? Bunu neden kabul etsin ki? Bir anda her şey onunken neden ortadan ikiye bölünsün? Bunu kabul etmesi kendisi için oldukça zor olacaktır. Bu konu hakkında ne yaparsak yapalım kesinlikle çocuk bunu kabul etmeyecektir. Hayatın bir parçası olduğu için bunu artık böyle devam ettirmek zorunda kalırız. Ama bizim dikkat etmemiz gereken asıl nokta şu. Ebeveyn olarak ilk çocuğumuzun aslında sevgisinden hiçbir şeyin azalmadığını, babasının yeterince ona hala ilgi gösterdiğini, yeni çocuk gelmiş olsa da onu hala çok sevdiğini, onun sevgisinin ayrı olduğunu, ona olan sevgisinde bir azalma olmadığını çocuğa göstermemiz gerekiyor. Aksi takdirde çocuk kendi kardeşini kabullenmeyecek ve o kardeş kıskançlığıyla beraber sürekli hayatını devam ettirecek. Ancak şunu unutmayalım. Çocuğa yeterince ilgi versek bile, yeterince o sevgiyi sonuna kadar hissettirsek bile çocuktan şunu demesini beklemeyelim. Tamam anneciğim, bu benim kardeşim, benim her şeyim artık onun. Tamam, benim sevgimi bana veriyor olsan da istediğin gibi ona davranabilirsin demesini beklemeyelim. Bu olağanüstü bir durum olur. Çocuk elbette kıskanacak, elbette sevgisinin paylaşılmasını istemeyecek. Ancak siz tutarlı davrandığınız takdirde bu durum bu şekilde düzenli devam ettikçe çocuk bunu kabul edecek ve daha sağlam bir psikoloji üzerinde devam edecek. Bu şekilde aslında kardeş kıskançlığını minimize edip olması gerektiği hale getirmiş oluruz. Bu tarz içeriklere ulaşabilmeniz için profilimizi ziyaret edebilirsiniz ve tabii ki kaydetmeyi ve beğenmeyi unutmayalım.